Evet arkadaşlar, merhaba. Beni sürekli Taunus videoyla, videolarıyla tanıdınız, bildiniz. Ee, şimdi tabii ki Taunus'a devam da farklı bir şeyden şey yapacağım. Farklı bir videodan gireceğiz. Bir tane ev aldık. Tadilat için tadilat yapacağız. Tarihi bir ev. Evin şekli şemali böyle. Duvarları. Tarihi derken daha doğrusu eski bir ev diyelim. Müstakil bir ev. Şöyle. Gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde. Bu evi inşallah elini yüzünü toplayacağız. Aslan gibi tadilatını yapacağız. Ve ülkemize kazandıracağız. Evin yapımı bin dokuz yüz otuz yılı. Osmanlıca tapusu bile var. Daha doğrusu eski Türkçe diyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu var. Ev bu şekilde böyle gördüğünüz gibi İzmir'in geçerli yerlerinden bir tanesinde. Varyant civarında. Yani İzmir'in merkezinde diyelim. İstanbul'un Galatası gibi. İnşallah yavaş yavaş yaptıklarımızı, ettiklerimizi şöyle göreceğiz. Evimiz böyle. Şöyle bir ufak bir merdivenimiz var. bin dokuz yüz otuz yılının yapımı olmasına rağmen evin yani çok kötü bir durumu yok. Şöyle gördüğünüz gibi yüksek bir tavanlı. Evin tavanı yüksek. Ee, ev uzun süre kapalı kalmasından dolayı özellikle alt taraflardan rutubet almış. Yani şu gördüğünüz çatlaklar tabi zamanla olacak şeyler. Bu evler ahşap kagir evler. Bunlar sıvayla düzeliyor. İçinde bazı kırık olan, eksik olan tahtalar yapılıyor. Ondan sonra ev fişek gibi oluyor. Hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Hani mesela şu her evde olmaz. Bakın. Şu kilit her evde böyle sapasağlam durmaz. Şu gördüğünüz kilit. Ve bu kilitleniyor, açılıyor, kapanıyor bu kapı. Tabii bunları biz muhafaza edeceğiz. Şu anahtarları, şu duyuları, bu boruların hepsini muhafaza edeceğiz. Sağlıklı bir şekilde koruyacağız. Bu uzun bir lamba. Bunu belki kısaltırız. Yani temel ana özel öz hatlarını bozmayacağız buranın. Bu gördüğünüz pencereler sonradan takılma pimapen. Bunları eski usul ahşap rengi giyotin pencereye çevireceğiz. Vesaire vesaire.
Evet arkadaşlar. İlerleyen günlerde daha fazla e, video atacağız. Daha fazla şeyler paylaşacağız. Devamı gelecek yani. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler.